Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Makarnex'in bardakta mantar soslu çabuk eriştesini inceleyeceğiz. Yani kısacası bir noodle incelemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Her zaman yapmış olduğumuz gibi öncelikle bir ambalaj incelemesiyle başlayalım. Gördüğünüz gibi bardak noodle arkadaşlar bu. Fakat diğer Indomie, Kung Fu Ramen gibi bardak noodle'ların yanında birazcık açıkçası boyutu küçük kalıyor. Hemen bakalım kaç grammış buradan söze girmişken. Net arkadaşlar ağırlığı 73 gram ağırlıkta. Hemen bakalım burada içerisinde neler var. %81 erişte. Bu eriştenin içerisinde buğday unu, bitkisel yağ yani palm yağı, nişasta, tuz, bitkisel yağ tozu yani yine palm, un işlem maddeleri demiş arkadaşlar. Çok enteresan. Bunlar nelermiş hemen söyleyeyim size. Trisodyum fosfat ve pentasodyum trifosfat arkadaşlar. Bunun dışında kıvam arttırıcı, antioksidan, asitlik düzenleyici benzer malzemeler koymuş. İçerisinde %19 oranında çeşnisi mevcut. Bu çeşninin içerisinde ise yine nişasta, glikoz şurubu, maltodextrin, aroma vericiler var arkadaşlar. Ve bunun dışında da bir uyaran belirtmiş burada. Buğday ve soya ürünü içerir. Yine bunların dışında süt proteini, mantar ekstrantı var. Bu önemli çünkü mantarlı olduğu için. Çeşnide %4,5 demiş arkadaşlar. Sanırım çeşninin içerisindeki %19'dan %4,5'u kastediyor. Çünkü çeşnide %4,5 dediği için budur. Ve eğer bu şekildeyse oldukça düşük bir oran. Soğan tozu demiş. Maya ekstratı yine. Tuz, baharat karışımları, bitkisel yağlar, aroma vericiler, eser miktarda kereviz içerebilir demiş. Bunun dışında domuz yağı ve katkılarını içermediğini ve ürünün İslami kurallara uygun olarak üretildiğini belirtmiş. Yine burada uyarıcı bir madde koymuşlar arkadaşlar. Yüksek ısıdan, nemden, kokudan ve doğrudan güneş ışığından uzakta tutunuz diye. Hemen enerji ve besin öğelerine bakalım. Her zaman olduğu gibi 100 gram için bahsedeceğim. Enerji miktarı 142 kilokalori, yağ miktarı 6.6 gram, karbonhidrat 17.3 gram, protein ise 2.9 gram. İthalatçı firmamız Nissin Yıldız Gıda. Macaristan menşeli bir ürün çünkü bu. Ve Ülker çatısı altında yapıyor bu işleri. Hemen nasıl hazırlandığından bahsedelim istiyorsanız. Demiş ki kapağı yarıya kadar açın. İç taraftaki çizgiye kadar kaynatılmış suyu doldurun. Bakalım yarıya kadar neresi? Evet, yarıya kadar ibareyi buraya koymuşlar. Bunun dışında kapağı kapatın ve 5 dakika dinlenmeye bırakın demiş. Kapağı çıkarın ve 30 saniye boyunca karıştırın ve afiyet olsun demiş. Mikrodalga fırına koymuyorsunuz arkadaşlar. Çatalı içerisinde. Burada önemli bir uyarıcı var. Hiçbir koruyucu katkı maddesi ve monosodyum glutamat eklenmemiştir ibaresi var. Evet, koruyucu ve katkı maddesi eklenmemiştir diyor. Fakat içerisindekileri de okuduk. Hep beraber okuduk. Karar sizin. İstiyorsanız arkadaşlar hemen bir açalım. İçerisine bakalım. Yarıya kadar açacağız.
Gördüğünüz gibi kaşığı buradan çıktı. Baharatı arkadaşlar daha önceki incelemelerde şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama baharatları üzerine dökülmüş vaziyette burada. İşte Indomie'de, Makarnex'te vesaire vesaire birçok noodle markasında baharatlar, aromalar çeşitli ambalajı içerisinde gelir ve siz burada teker teker boşaltırdınız bunları. Fakat bu kendi içerisinde üretim esnasında, yani üretimin sonunda kendisi eklemiş bunu. Çatala bakmak istiyorum. Çatal kalitesi bildiğiniz gibi çok önemli. Diğer noodle incelemelerinde de yapmıştık bunu. Açalım çatalı. Yine gördüğünüz gibi iki parçalı. Bu şekilde birleştiriyoruz. Kalitesi fena değil açıkçası. Çok ince bir plastikten de yapmamışlar bunu. Fakat nasıl olduğunu tabii ki yerken anlayacağız. Evet, yarıya kadar açtık ve içerisindeki çizgiye kadar diyor. İçerisindeki çizgi arkadaşlar neredeyse bu bardak noodle'ın yarısına kadar. Yani aşağı yukarı şuraya kadar kastetmişler. Yani oldukça az bir su koyacağız. Hemen bir suyumuzu koyalım. Ve arkadaşlar 5 dakika süre boyunca ağzını kapalı tutuyoruz. Evet arkadaşlar, 5 dakikalık süreyi doldurduk ve artık ambalajımızı açabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kapama klipsi görevini yaptı ki ben kenarından yırtmış olmama rağmen. Yani bu kapama klipsinde herhangi bir sorun yok. Çok güzel tutuyor. Daha önceki bardak noodle incelemelerimizde izlerseniz eğer bunun ne kadar önemli olduğunu, bazı üreticilerde bunun tam olarak istenen görevi yapamadığını fark edeceksiniz. Hemen açalım ve 30 saniye boyunca karıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu suyunu tamamen çekmiş. Evet, sanki hiç karışmayacakmış gibi bir izlenim oluştu bende ama karıştırabiliyorum.
Evet arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi öncelikle ilk bakmak istediğim şey arkadaşlar, bunda bir mantar kokusu var mı? Şöyle bir kokusuna bakayım. Çok hafif bir şekilde mantar kokusu var ama böyle keskin bir mantar değil açıkçası. Çok çok hafif. Bu bildiğiniz erişte kesim, yani Türk usulü bir kesim. Diğer noodle'ları biliyorsunuz daha ince. Bu birazcık daha kalın oluyor tabii. Aslında Türk damak tadına birazcık daha uygun, yani Türk damak tadına uygun, Türk göz zevkine uygun açıkçası alışmış olduğumuz için o küçük ince erişteler bize birazcık açıkçası hoş gelmedi yorumlardan anladığım kadarıyla. Hemen istiyorsanız bir tadımını yapayım. Yorumlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz klasik bir erişte olmuş arkadaşlar. Bu yani açıkçası makarnaya çok benziyor. İçerisinde sadece arkadaşlar mantar sosu var. Herhangi bir kırmızı biber vesaire, yani gözle görülebilecek hiçbir şey yok. Bir acılığı yok. Diğer noodle'larda olduğu gibi, işte noodle'da vesairede, Indomie'de olduğu gibi herhangi bir acılığı yok. Sadece bir mantar aroması var. Onun dışında herhangi bir ekstra bir aroması içerisinde yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dediğim gibi az önce Türk damak tadına ve Türk göz zevkine çok uygun. Alışmış olduğumuz lezzet olduğundan dolayı. Bir de ayrıca eğer yorumlarda arkadaşlar diyor ki 3 dakika boyunca neden yaptın? İşte 10 dakika yapın, çok daha lezzetli oluyor. Ben arkadaşlar prosedüre uygun yapmaya çalışıyorum. Üreticinin verdiği direktifler doğrultusunda yapmaya çalışıyorum. Eğer siz o noodle'ları 3 dakika yerine 10 dakika yapıyorsanız arkadaşlar, bunu da denerken birazcık daha suyunu fazla koyun. Öyle söyleyeyim. O çizgiyi geçin. Buradaki çizgisini geçin. Ve 5 dakikadan fazla tutun. Çünkü açıkçası bu da o noodle'lardaki gibi tam pişmemiş havasını sizde uyandıracak. Bu sebepten ötürü talep eden arkadaşlar o şekilde yapabilir. Yani bir şey diyemem. Fakat biz burada dediğim gibi standart prosedür uygulamakla yükümlüyüz. Evet arkadaşlar, bu güzel atıştırmalık fakat miktarı az gibi geldi bana. 73 gramlık bir ürün. Biraz küçük açıkçası. Gördüğünüz gibi erişteleri de klasik erişteler. Daha önce yine bir makarnex incelemesi yapmıştık arkadaşlar. Bu tencerede kendimiz kaynatarak yapmıştık bunu. Bu videoyu da izlemek için hemen sağ üst köşedeki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.